Amerika, Rusya, Hindistan ekseninde Avrupa'yı bannikleyen bir haber. E, evet. Amerika Rusya ile bir olup Hindistan'la bir olup S H M'i kurmuşlar. Avrupa'yı kucaklarına alıp gazlık üzerine gazlık atıyorlar. <laughs> Ne gazlığı ki? Gaz gazlığı. Amerika Birleşik Devletleri Rus gazını Hindistan'dan satın alıp Avrupa'ya çok daha yüksek fiyatlara sattığı ortaya çıktı. Amerika bunu yaklaşık bir buçuk yıldır devam ettiriyor. Uluslararası ekonomi dergileri yaptıkları haberde Hindistan'ın Rusya'dan gaz alımı inanılmaz derecede arttıydı. Yaklaşık yüzde kırklara ellilere yakın Hindistan Rusya'dan gaz alımını arttırdıydı. Bu Hindistan'ın ihtiyacının çok ve çok üzerindeydi. Neden böyle bir şey oluyor derken derken ortaya çıkan gerçek. Amerika Rusya'yla ve Hindistan'la kapalı kapılar ardında anlaştıkları, Amerika'nın Rus gazını Hindistan üzerinden satın alıp Avrupa'ya fahiş fiyata sattığı ortaya çıktı. <laughs> Amerikalılar, Ruslar, Hindular S H M'i kurmuşlar. Verimli Avrupa ineğini, Alaman ineğini vızt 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 sağıyorlar. Daha da bu sağma devam ediyor. Bak sen bak inekçi Hindulara. Ula siz bu kadar kurnaz mıydınız? Yok yok, onlarda o kurnazlık yok da bu Johnny aklı ve arka tarafta Moskov ayısının aklı. E, inekçi Hindular da onlara gelen aradaki komisyondan faydalanıyorlar. Amerika diyordu şimdi on bana, Rusya üç sana, inekçi Hindular çeyrek <laughs> yeter sana. E, Almanya demişken orayla devam edelim. Oradan son dakika bir haber ve Hanslar, Helgalar hükümetsiz kaldı. He? Almanya şansölyesi Olaf Scholz güven oylamasını kaybetti. Almanya'da hükümet düştü. Şubat'ta erken seçim. Almanya daha da karışıyor. Almanya'daki uçbeylerimiz, oraları aman ha sağlam tutun. Oralar size emanet. Hans'ı Helga'yı boş bırakmayın. Kontrolü ele alın. Olaf Scholz yakında Türkiye'nin kapısında daha da pineklemeye başlar. Alman yöneticiler daha da kapımıza gelmeye başlarlar. Gel Hans, gel Helga, açıkla biz. Zıt zıt zıt. Sağ olun canım. Yunanistan ülke genelinde bulunan askeri üslerini kapatıyor veya birleştiriyor. Diğer askeri üslerle birleştiriyor. Yani üç tane askeri üs varsa bir bölgede üçü bire düşürüyor. <laughs> üç, bir, hadi bakalım Zirtaki neden böyle bir şey yapıyor?
Yunan Genelkurmay Başkanlığı amaçlarının personel yetersizliği ve birimlerin fazla bir maliyetinin olması, Yunan ekonomisine, Yunan maliyesine etkisinin çok büyük olmasından dolayı, zararlarının çok büyük olmasından dolayı buna gittiklerini, bir askeri birliğin normal sayısı yüz fakat orada bulunan asker sayısı yirmiyi geçmiyor. Ya ne yapalım, bari bunu kapatalım. Ya da diğer askeri üslerle bir araya getirip üç tane beş tane Yunan üssünü tek üsse düşürme yoluna gidiyor Yunan hükümeti. Yunan Genelkurmay Başkanlığı diyor ki şimdi para yok, e, personel de yok, asker üsler boş ama e, sabaha kadar ışıklar açık kalıyor. Onların işte işletme maliyetleri, oradaki personellerin giderleri, bilmem neleri diye birçok kalem sayıyor ve üstüne de şunu söylüyor. Personel azlığı var ama yerine koyacak personel de yok. <laughs> Bulamıyoruz. Yunan gençleri Yunanistan'ı terk ediyor. Avrupa'ya gidiyor, Avrupa'ya göçüyor diyor Yunan Genelkurmay Başkanlığı. Sıkma canını Yunan, sıkma canını. Senin kapattığın o askeri üslerini biz devralırız. Zaten alacağız da. Oralara anlı şanlı Türk bayrağını çekeceğiz inşallah. Sen aferin onun için boşaltmaya devam et. Sana böyle bir avuç Atina yeter artar bile. Gerisi bizimdir Allah'ın izniyle. Yunan ülke genelindeki asker üsleri kapatıyor veya birleştiriyor. Palikaryalar panik halde ne yapacaklarını bilemiyor. Devam. Afrika-Türkiye ilişkiler her geçen gün daha da artıyor. Afrika'nın birçok ülkesi adeta Türkiye'nin kapısındalar. Her gün bir Afrika ülkesi geliyor. Nijer. Nijer Savunma Bakanı Türkiye'de. Nijer Savunma Bakanı Yaşar Paşa'ya selamı çaktı. Videoyu görüyorsunuz. Hem de Türk askeri gibi böyle durması muazzam. Elhamdülillah. Bunlar bizim yetiştirdiklerimiz, eğittiklerimiz. Diğer taraftan karşılama töreni ardından baş başa görüşme ve heyetler arası görüşmeyle beraber birçok antlaşmaya imzalar atıldı. Nijer, Türkiye yeni askeri işbirlikleri yükseliyor. Allah'a çok şükür. Afrika'nın dört bir köşesinde Fransız cardını kovuluyor, Avrupa kovuluyor, Amerika, Rusya, Çin kovuluyor. Yerini Türkiye. Devam. İngiltere Eurofighter savaş uçakları Türkiye'ye geliyor. İncelenmesi için iki adet Eurofighter savaş uçağı Türkiye'ye gönderiliyor. Aha. Bitti bu iş. Eurofighter'lar yakın zamanda Türkiye'ye gelmeye başlayacaktır. Yaşar Güler Paşa'mız yaptığı açıklamada Eurofighter konusunda da görüşmeler olumlu şekilde yürüyor. Katar'da tatbikata katılan Birleşik Krallığa ait iki adet Eurofighter savaş jeti on sekiz Aralık'ta, yani iki gün sonra Ankara'ya gelecek ve uçakları görme, inceleme fırsatı bulacağız. Her daim diyorum sizlere, İngiltere Türkiye ile beraber. İngiltere istese de istemese de bizimle beraber adım atıyor. Çünkü tüm bu Orta Doğu ekseni tamamen Türkiye'ye bırakılacak. İngiltere, Ukrayna, Rusya hattında Rusya'ya odaklanıyor. Amerika, Çin, Tayvan hattında Çin'e odaklanıyor.
Orta Doğu'nun hamisi geçmişte olduğu gibi bugün de yeniden tekrardan biz olduk. Allah'a çok şükür. İngilizler ve Amerikalılar bunu kabul etti. Avrupa zaten dünden kabul etti. Avrupa'nın canı ne? Ordusu yok. Fransa, beygirsiz Macron, çakma Napolyon, Macron mu kurtaracak Avrupa'yı? Tırt. Fransa'nın Avrupa ordusu girişimi fiyaskoyla sonuçlandı. Amerika bunu istemiyordu. Hele kele Trump var ya, o Macron'u böyle eline geçirsin, öyle sıkacak sıkacak, onun hakkından gelecek. Anglo-Saksonlar yani İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda Çin belasıyla, Rus belasıyla daha da yüzleşmeye hazırlanıyor. Okyanusta, Pasifik Okyanusu'nda onların çok daha büyük kavgalar olacak. Onun için İngiltere, derin İngiliz aklı, sinsi bacak İngilizler, Türkiye ne isterse veriyor, vermek zorunda. Orta Doğu'da nefes almak istiyorsa, Türkiye'nin yanında yer almak istiyorsa onun için tıpış tıpış veriyorlar. Hele hele Suriye'de yaşanan olayların ardından, Şam'a anlı şanlı bayrağımızın dikilmesinin ardından, İran hilalinin Türk hilaliyle paramparça edilmesinin ardından kaçacakları yer yok. İsteseler de istemeseler de Türkiye ne derse onu yapacaklar. İsteseler de istemeseler de İngiltere bizim yanımızda yer alacak Orta Doğu arenasında. Çünkü daha sırada Irak var. Hı? Irak'tan da İran kovulacaktır. Irak'ta da tamamen Türk rüzgarı gelecek Allah'ın izniyle. Polonya'dan ilginç görüntüler, arkada videoyu görüyorsunuz. İlkokul öğrencileri Polonya'da zorunlu olarak atış dersleri verilmeye başlandı. Hı? Polonya'da ilkokulda öğrenciler silah mı kullanmaya başladılar? Evet. Görüyorsunuz. Hem tabanca hem büyük silahlar, makinalı silahlar. Vay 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 vay. Yani bu böyle bir durum bizde olsa kızılca kıyamet kopardı. Avrupa'nın her tarafından, dünyanın her tarafından Türkiye'ye gınama gelirdi. Siz Türkler küçük çocukları silahla buluşturuyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Şiddete hayır, bilmem silaha hayır, ona hayır, buna hayır. Ama iş kendilerine gelince bakın bakalım nasıl da kullandırıyorlar. Okullarda, sınıflarda ama her çeşit silahın eğitimi böylece verilmeye başlandı. Rusya korkusu Polonya'da anaokuldan üniversite silah eğitimi veriliyor. Ya bizde hani bu Orta Doğu arenasında hele ki hele kıyamet harbinin, kıyamet savaşının yaklaştığı bu eksende bizim gençlerimizin de çocuklarımızın da en azından ellerinin bir silah tutması gerekiyor mu?
Ama elhamdülillah bizler her Türk asker doğar imanı ve bilinciyle gözümüz kara bir şekilde zaten biz doğuştan onların hakkından geliriz. Fakat yine devlet olaraktan Türk devleti böyle bir yönde adım, girişim başlayabilir. Anaokuldan üniversiteye kadar her okulda silahların gösterilmesi lazım. Onların gençler tarafından, çocuklar tarafından böyle bir ellenmesi lazım. Aa bu silahmış falan, bu böyle, tamam bu böyle takılıyor, böyle tutuluyor. Onların gösterilmesi lazım. Milli güvenlik eğitimleri adı altında artık hangi isimle olursa olsun bunların verilmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü bizler tarihte geçmişten bugüne savaşçı bir milletiz. Savaşçı genlerimiz var. Onun için haydi bakalım. Polonya çocuklarını Rusya'ya hazırlıyor. Filistin, Mahmud Abbas, Batı Şeria'da Hamas'ı destekleyen örgütlere yaptığı baskın haberlerini sizlere anlatmıştım. Bu baskın haberleri her geçen gün daha da artarak devam ediyor. Mahmud Abbas ve şürekası Hamas'ı destekleyen tüm grupları sıkıştırmaya çalışıyor. Bu eksende Mahmud Abbas hükümeti, Filistin devleti İsrail'den ve Amerika'dan yardım istediği iddia ediliyor. Nasıl yardım? Silah, destek. Filistin devletinin yani Mahmud Abbas'ın İsrail'e başvurarak Batı Şeria'da bulunan Hamas'ı destekleyen örgütleri ekarte etmesi için silah desteğine ihtiyacımız var. Bize silah verin ve buna da Amerika'nın hemen İsrail'e derhal Filistin Mahmud Abbas'a silahları gönderin talimatı verdiği iddia ediliyor. Mahmud Abbas korku şu ve İsrail'in ve Amerika'nın korkusu şu: Mahmud Abbas rejimi Batı Şeria'da bulunan gerçek Filistinler tarafından devrileceği ve bunun da Suriye'de, Halep'te ve Şam'da ve Suriye'de ortaya çıkan bir anda Suriye muhalefetinin zaferiyle sonuçlanan gelişmelerin ışığında Filistin'de de Batı Şeria ekseninde de bu sürecin yaşanacağı iddia ediliyor. Bu süreçten korkan Mahmud Abbas yönetimi, yönetimini devirmemek için, koltuktan gitmemek için İsrail'den bak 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 Amerika'dan yardım istediği iddiaları. Gazze'ye ağzını açmayan, Gazze'ye yardım elini uzatmayan, Gazze'ye bir kere bile gitmeyen, gitme girişiminde dahi bile bulunmayan bir Mahmud Abbas. Acaba Mahmud Abbas şunu mu düşünüyor? Türk devleti Suriye'de yaptığı o büyük operasyon gibi Filistin'de de bir operasyon yapacak, beni devirecek. Türk devletinin desteklediği oluşumlar, örgütler, gruplar Batı Şeria'da beni devirmek için faaliyete geçecek, harekete geçecek düşüncesi mi var? Türk devleti açıklama yaptıydı Suriye konusunda. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan yaptığı açıklamada biz hiçbir şekilde Suriye'deki muhaliflerin onları bu Şam hükümetini devirirken yanlarında değildik. Biz öyle bir durum yapmadık. Onlar kendi içinde aldıkları kararla bu işi, bu durumu hayata geçirdiler. E aynısı biz Filistin'de hiçbir şekilde yokuz. Filistin'de gruplar harekete geçip Mahmud Abbas rejimini, Batı Şeria'daki gruplar harekete geçip Mahmud Abbas rejimini devirecekse devirir. Biz niye bunun için olalım canım?
İddialar, iddialar ama işte Mahmud Abbas herhalde geri sayım onun içinde başladı. Ve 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 Lübnan Başkanı da acil olarak Türkiye'ye geliyor. Ne? Ne? Evet, yanlış duymadınız. Lübnan Başkanı çarşamba günü Türkiye'de kritik görüşme, kritik zirve. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Lübnan Başkanı hem baş başa hem de heyetler arası görüşmede birçok konu masada olacak. Lübnan'da Türkiye ile adım atalım, Türkiye ile beraber ortak adımlar yapalım, Türkiye bizi savunsun, biz Türkiye'ye bağlanalım seslerinin yükseldiği bu hengamede Lübnan Devlet Başkanı'nın Türkiye'ye acil olarak gelmesi, gelecek olması ziyareti tarihi bir dönemeç. Evet sevgili dostlar, kader bizi çağırıyor, tarihi bir dönemeçteyiz. Çarşamba günü Lübnan Başkanı acil olarak Türkiye'ye geliyor ve Perşembe günü Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mısır'da Sisi ile görüşme. Mısır, Suriye, Lübnan, Türkiye, pop pop pop. Hadi bakalım İsrail. Her yerdeyiz. Türk üsleri. Bir bakmışsınız ki Golan Tepelerinde, Şam kırsalında, bir bakmışsınız ki Lübnan'da Türk üsleri Beyrut'u savunuyor. Litani Nehri'nin oralarda Türk üsleri. Bir bakmışsınız ki Mısır'da Türk üsleri, Gazze'nin sınırında Türk üsleri. Bir bakmışsınız ki İsrail kuyruğu sıkıştırıp tamam e, tamam Türkler ne derse o olur. Hemen ben ateşkesi kabul ediyorum. Gazze'de Hamas'ta ateşkesi kabul ettim. bin dokuz yüz yetmiş sınırlarına dayalı Filistin Devleti'nin başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti'ni tanıyorum, kabul ediyorum. Bu o günlerde gelecektir inşallah. Çok böyle hareketli, hararetli günlerden geçiyoruz. O günlerde gelecektir inşallah. Ama bu araya küçük bir haber sıkıştırayım. Ula Zirtakiler. La Yunanistan'a ne oluyor? <laughs> Mitsotakis o da acil olarak kendi çapında bir aciliyet duydu ve Lübnan'a gitti. Yunan Başbakan Miço aklı sıra Lübnan'da Türkiye'ye karşı adımlar geliştirecek. Çünkü çarşamba günü Lübnan Başkanı Türkiye'ye gelecek. Öncesinde hemen Yunan Başbakan Lübnan'a giderek önünü kesmeye çalışıyor. Kıbrıs konusunda. Diğer alanlarda kendi menfaatiyle adım atmaya çalışıyor ama tırt. Nasıl Kıbrıs konusunda? Yani Lübnan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti M E P Antlaşması. Lübnan, Türkiye M E P Antlaşması. Türkiye'nin Lübnan'da üslerini aşması. Yunan, Akdeniz, Doğu Akdeniz elimden gidiyor. Mavi Vatan elimden gidiyor. Tamamen ama tamamen Suriye'de, Lübnan'da, Mısır'da Türkiye kontrolü ele aldı. Hele ki hele Libya zaten tamamen Türkiye'nin kontrolünde. Ne ötücüm? İtalya'da benden yana değil, Arnavutlar da benden yana değil, Balkanlar da benden yana değil. Ne ötücüm?
Bir şey yapmayacaksın ya. <laughs> Sadece vaktini ve saatini bekleyeceksin. Ey Palikarya, kaçarın yok. Sen de kadim Türk devletinin elini öpeceksin. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de mavi vatanı kabul edeceksin. Adalarımızı tıpış tıpış boşaltacaksın. Ha, oradaki Yunanlar kalsın. Türkiye'nin kontrolünde onlar orada kalsın. Oralara zaten yöneticileri atarız. Batı Trakya'dan elini çekeceksin, oradaki zulmü bitireceksin. Kıbrıs'ta hıncır bıncır işler çevirmeyeceksin. Yoksa bak Suriye işi tamamlanıyor ha. Oralar bitiyor. Ardından rota sana dönmesin ona göre. Yoksa böyle Türk fırtınası, Türk rüzgarı bir çıkar var ya, etekler kafanıza geçe geçe önünüzü göremezsiniz. <laughs> Ondan sonra bizimkiler sizi pataküte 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 olsun olsun. Kamyoncularımız, Çorum kamyoncuları, neydi? Edirne hurdacıları, Antalya balıkçıları, diğer balıkçılarımız, P U B G gençliği, Malazgirt gençliği. Sizin dalağınızdan girip böbreğinizden, şişhanenizden çıkar, Olimpus'un tepesine anlı şanlı Türk bayrağını dikeriz evelallah. O zaman ne diyoruz? Onlar sana şirinlik yapabilir. Onlar sana hi hü yapabilir. Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanların var. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.